Yılan ininden çıkıyor arkadaşlar. Bakalım kimi sokacak. Oh. Aa, aa, bacağım sıkıştı girl. Girl. Oh my god, oh my god, hello, hello, hello girl. Kanalıma hoş geldin. Yes, yes motherfucker. Bakın, bakın, bak, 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 girl, girl. Ay, inanamıyorum. Bunun üzerine şiir yazabilirim. Oh my god. Tırnaklarım çok güzel değil mi? Neyse, konu tırnaklarım değil. Konu başlıktan gördüğünüz gibi aldatma ve aldatılma olaylarım. Yani olay bu sefer daha çok bende. <laughs> Evet, Mika nasıl boku yedi gördünüz arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz nasıl ne boklar yedim. Ne boklar yemişiz. Bana kurulan suikastler. <laughs> Arkadaşlar artık evet haklısınız. Ağzıma damlıyor. Ay cipsimi ezdim, Allah belamı versin. Allah belamı versin. Cidden cipsimi ezdiğime inanamıyorum. Neyse arkadaşlar, ay şunu bu kanalda nasıl yememişim? Bunu bu kanalı hak ediyor. Bir de kardeşi var. Çok güzel. Her zaman marketin reyonuna gidip buna bakmışımdır. O yüzden bundan başlayacağım. Arkadaşlar aslında olaylar çok tuhaf. Ben de ya cidden bunu söylüyorum. İşte şey diyor bana arkadaşlar, abartma. İşte ne alakası var? İşte niye böyle çekiyorsun konuları? Evrene kötü enerji yollama. Ben de bok şansı var dediğim halde bana diyor ki sende bok şansı yok. Tamam arkadaşımsın. Doğruyu söylemen gerek. Ama yani var abi, var yani var. Başıma gelmeyen bu konuda kalmadı. Her zaman ilişkilerimde hep bir problem yaşamışsındır. Hep. Bir de ne oluyor biliyor musunuz? Ben böyle öyle biriyim ki yani <laughs> dışarıdan şey gözüküyor ya böyle. Öyle gözüküyorumdur diye düşünüyorum veya öyle söylenenlere göre. Wow, hani bu çocuğa hep iyisi denk geliyordur gözüküyor ya. Ama yok, <laughs> yok. Yok yani hani böyle toplu arkadaşlar bir fotoğraf çekilir. 5 kişidir, biriyle konuşursun. Bana oradaki en boku düşer. Veya ben bir partiye gideriz. Filmlerde izlediğiniz gibi. O partideki en lanetli, en gerizekalısı, en aptal, en varoş, en mal, en beyinsizi, <laughs> en sınırları zorlayanı gelir, der ki merhaba Mika. <laughs> Ben de tabii salak aklımla Isırırken çıkan sesi duydunuz mu girl? Mesela ilk böyle bir olayımdan başlayacağım çünkü başıma en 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 rezil, en böyle tuhaf, komik bir taraftan ama komikliğini de geçtim, o kadar iğrenç bir olay ki yaşadığımda ben hiçbir tepki verememiştim. Elim ayağım titremişti. <laughs> Oturup <laughs> böyle koltuğa oturup donmuştum yani cidden donmuştum ve komedi donma da değil. Baya böyle abi sıçayım için işine yani falan dedim arkadaşlar. Bir yaz ben Ezgi'lerde kalıyordum. Ezgi'nin annesi de yoktu. Baya Ezgi'yle biz oradaki ev, bir apartmanları vardı Kadıköy'de. Ve biz orada kalıyorduk Ezgi'yle beraber. Ve bu apartmanlar da Moda'yı bilirsiniz, karşı karşıyalar ya. Neyse işte orayı artık evim bilmiştim yani, öyle söyleyeyim. O dönemde o mahalleden biriyle tanıştırdı Ezgi beni. Ezgi de diyor ki işte falan güzel bilmem ne. Yani yakın arkadaşım söylediği biriyle. Ay ben ne dedim az önce? <laughs> Neyse orayı bipleyeceğim. İşte arkadaşlar konuştuk konuştuk işte ben de böyle tanıştım. O kadar tatlı ki böyle yanınızda. Resmen bir melek, resmen bir melake, resmen Kur'an'da bahsedilen harika o. İşte bu diyorsun yani. Bu çocuğun üzerine bebekken ayetler okutulmuş nazar değmesin diye. Ama sonra böyle biz böyle birkaç hafta, ya çok uzun da sürmedi. Bir iki hafta böyle beraber takıldık bilmem ne. Neyse arkadaşlar, ben bunun arkadaşları tarafından, bunun yakın arkadaşlarıyla tanıştıkça bunun hakkında abuk subuk şeyler duymaya başladım. İşte bir şey söyleniyor. Ben hala diyorum ki konduramıyorum falan ama doğruymuş. <laughs> Ne ya işte ben gerizekalı ama beni aldatmamış. Yani böyle salak salak işler peşindeymiş. Bunları söyleyemem, bu kadar da değil. Neyse işte ben daha böyle duydum duydum duydum. Artık dedim ki yani biraz ara verelim, yani konuşmayalım. Ona sürdüm. Çünkü artık çok rahatsız olmaya başlıyordum. Nereye gitsem işte o, beraber olduğumuzu duyan herkes böyle abuk subuk salak salak şeyler söylüyorlardı. Bu arada kanala abone olmayı ve <laughs> Ay arkadaşım bana diyor ki videolarını izliyorum ama bunu hiç söylemiyorsun. Videonun arasında diyor ki kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ben hiç cidden söylemiyormuşum bunu. O yüzden şimdi benim bebeklerim. Orada da bir çanak var. <laughs> Neyse şaka, just kidding bitch. Neyse işte arkadaşlar ben ara verelim dedim. Birkaç gün geçti. Bu bana mesajlar atıyor, beni arıyor falan filan. Meğersem zaten bu benle beraberken, yani benle konuştuğu dönemde de bunun konuştuğu başka birileri de varmış. Yani ben suni aldatılmışım sanırım, bilmiyorum. Yani sevgili olmadık ama benimle konuşurken başkalarıyla da konuşuyormuş. Yani bu aldatılmak oluyor bence. Ben de tabii bunları da duyuyorum biz ayrıyken birkaç gün içerisinde benim kulağıma geliyor. Benim asla kulağıma bir şey gelmezse ama. <laughs> Benim kulağıma bir şey gelmezse ama.
Neyse işte biz kalktık Ezgi'yle markete gittik. Bir geldim. Bizim de karşı komşu bir tane abla var. Ezgi ikide bir diyor ki <laughs> kıyamam. Sizin diyor kapıya diyor bir şey asmışlar diyor. Git bir bak istersen. <laughs> Ezgi diyor ki sizin kapıya bir şey asmışlar. Sizin kapıya bir şey asmışlar. Kıyamam. Ezgi diyor ki ne asmışlar diyor ki bir bak istersen falan filan diyor. Biz bir çıktık yukarıya. Kocaman kağıdın üzerine kapının başına ne yazmış biliyor musun? Bütün orospulukların başı Mika. <gasps> Ben bunu gördüm. Başımdan kaynar sular döküldü ama ben yani şey de demiyorum. O geberteceğim onu falan da demiyorum. Ezgi'ye dedim ki anahtarı ver. İçeriye geldim, oturdum koltuğa böyle. Şok oldum ya. Ezgi dedi ki aa dedi bu yazıyı dedi alacağım dedi onu <laughs> Ezgi çünkü böyle konularda hep beni korumuştur. Hilal de öyle. Mesela ben pasif kaldığım durumlarda arkadaşlarım adam döverler. <laughs> Şaka yapıyorum. İşte böyle şeylerde Ezgi kalktı aşağı indi. Aşağı indikten sonra balkondan bana diyor ki, bana dedi <laughs> komik olan asıl taraf bence burası. Bana dedi o yazdığı kağıdı atabilir misin dedi. Ben dedim ki Ezgi dedim balkondan atsam kağıt uçacak gidecek. Neyse işte ben de Ezgi'ye dedim ki Ezgi dedim kağıt uçarsa falan filan. Kalktım kağıdın arasına taş koydum. Taşla bir fırlattım. <laughs> Taş kağıdın içinden çık Ezgi'nin kafasına değil kağıdın tarafa uç. Ezgi'nin kafası yarım. Neyse işte Ezgi eve geldi. Direkt aşağıya indiği gibi yukarıya geldi. Burası kanadı, pansuman mansuman yaptık. Senin Allah belanı versin. Ondan sonra da zaten yani Ezgi birkaç arkadaş da haber saldı. Bir daha bizim etrafta bizim hakkımızda bir şey söyler, bir şeyini görürsek Allah çarpsın adam tutar ona dayak çektirtirim diye. Öyle böyle bir de birkaç bir şeyini daha duydum da sonradan elini ayağını çekti. Başka birinin başına bela oldu kesin. <laughs> Ki ben bir şey de yapmadım ya. Asıl yapan oydu. Ben ayrıldım. Bir de sizden biri ayrılınca böyle abuk subuk şeyler yapmayın. Laf yok, kötü kelimeler kötü kelime ama. <laughs> Küfür etmeler kötü kelime ne ya? Küfür etme, işte saldırma, böyle şeylere niye giriyorsun abi? Git görsen ayrıldıysa ayrıldı, adam mı kalmadı? Bir tane mesela böyle arkadaşımın başına geldi. Üniversitedeyiz. Kızı pek fazla tanımam ama kız orada haklıydı. Çocuğa bir şey söyledi arkadaşlar. Bak çocuklar zaten geldiğinde belliydi kavga edecekleri. <laughs> Ben zaten kokuyu aldım, dedim ki burada dedim rakaka var, rakaka kopacak. <laughs> Neyse işte kantinin oraya oturdular arkadaşlar. Konuşuyorlar konuşuyorlar. Biz de ben de yanlarında oturuyorum ve tüm okul neredeyse bizim masada tüm okulun ortasında falan. Kız bir şey söyledi ve ayağa kalktı böyle yaptı. Bak bak sen bunları yapınca kızı susturabileceksin ya. Sandalyeyi aldı arkadaşlar, yere vuruyor böyle.
<laughs> Sandalyeyi etrafa fırlatmalar, bağırmalar. Ooo buranın herkese sikerim <laughs> diye bir bağırmalar çağırmalar. Ama sen ya çocuk kapıdan, ya çocuğun yüzünü görsen dersin ki yani şey bu aptal maptal yani saf maf duruyor. Şeytan kesti. Ne Allah belanı. <laughs> Böyle saldırdı. Ben yani böyle şok oldum. Sandalyeler falan fırlatıyor. Öf püf Allah belanızı versin. Masaya bir şeyler atmalar falan ve <laughs> önümüzde şu eti gonklar var ya yediğimiz mısırlar. Onları bize disk gibi atmalar mı dersin? Bize bir saldırdı arkadaşlar. <laughs> Ama tüm okul böyle aaa! Tüm okul resmen o bahçe o savaş alanına döndü. Yani çok tuhaftır ki olay nasıl bitti biliyor musunuz? Bu çocuk işte rakako kopardı falan. Çocuklar geldi bunu tuttular. O çocuklardan tutan birisi benim arkadaşıma çıkmaya başladı. Şu an neredeyse böyle çok yakınlar. Neredeyse evlenecek derecede. Neye niyet neye kısmet, anladınız mı? Kız güya ağlıyordu mağlıyordu işte, onu vuran sevgilisine vuracak olan sevgilisi de şey yapacaktı. Vuracaktı demeyeyim de işte aptal aptal hareketler. Toplumun içerisinde sandalye fırlatmalar bilmem neler. Git kendi kafanı sıkıştır oraya. Hayvan ol hayvan. <laughs> Yine tabii ki tırnağımla bunu açamıyorum. Mesela biri bizi aldatsa falan filan, mesela Ezgi'ye olmuştu. Bir tane videomda da bahsetmiştim işte, arkadaşı bizimle gelen, yani Ezgi'nin sevgilisi bizimle gelen çocukla tuvalette öpüşürken bulmuştuk biz. Ezgi kapıyı bir açtı, bunlar öpüşüyorlar. Bir de biz yakaladığımızda durmuyorlardı. <laughs> Ya felfecir kesilmiş bunlar, başka bir şeyler arkadaşlar, gözü dönmüş bu ikisinin. Mesela oradan da Ezgi gördüğü an kapıyı çarpıp ikimiz yürüdük, ne yaptık biliyor musunuz? Şimdi siz şey dersiniz, kıyamet kopardınız işte şey falan. Unutmuyorum, o akşam gittik Ezgi ile çimenlere uzandık Moda'ya. <clears throat> Kadıköy'de oluyordu bu olay. Kadıköy Moda'ya gittik. Çimenlere uzanıp hüngür hüngür ağladık. <laughs> Ama nasıl ağlamak? Ezgi bir yerden ben bir yerden bir de öyle bir ağlıyoruz ki Kadıköy Moda'dan geçen de demiyor ki öleni mi var kalanı mı var. Bir de demiyor ki niye ağlıyorsunuz? Gelen geçen <laughs> bize bir şeyler yapıyor bize. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Şimdi onun diğerini yiyeceğim. Evet, süt dilimi. Küçükken hep bununla bunun arasında şey yapardım. Bunu hiç sevmezdim ama bunu aldıktan sonra sevdiğimi fark ettim arkadaşlar. İşte küçükken yaptığım keşifler. <laughs> Demek ki hiç şey konu, sevgili konusunda değil, böyle yemek konusunda da keşifler yapabiliyormuşum. Benim sen hiç birini aldattı mı derseniz aldatıyor gibi oldum. <laughs> Ama nasıl oldu biliyor musunuz? İşte benim o dönem böyle benim zaten bir tane uzun ilişkim varmış. Diğerleri biliyorsunuz fasafisodan.
Kısa bir ilişkim bir şey mi olmuştu? Ama böyle sanırım ciddi düşünüyordu. Ben de ciddi düşünüyordum. Baba. Biz uzak yerlerde oturuyorduk. Ben de akşamları yürüyüşe çıkıyorum ya. Yürüyüşe çıktığımda parkta bir tane birine denk geliyordum. Elinde köpeği olan biri. İşte sürekli selamlaşıyorduk, konuşuyorduk falan filan. Hilal bu konuyu o kadar iyi biliyor ki ya. Bunu dinlerken Hilal altına işeyecek. Bahsettiğim kişiyle işte parka geldiğinde konuşuyorsa ama ne o bana adımı sormuş ne de ben ona adımı sormuşum. Sadece akşamları ikimiz de beraber karşılaşıyoruz. Parkta denk geliyoruz. O köpeğini falan, ben köpeğini seviyorum ve sohbet ediyoruz, anladın mı? Ve dediğim sohbetler de böyle 5-6 dakikalık bir şey. İşte merhaba nasılsın falan kafasında bir şey. Şey diyormuş tam o. <laughs> Bu ülke nereye gidiyor? Neyse ben de o gün benim yaptığım yanlıştı ama. Kabul ediyorum. Kalktım bir tane story attım. İşte bir tane çocuk var işte böyle parkta ne kadar işte tatlı biri falan filan. Bir de benim o zamanlarki beyinsizliğim <laughs> ne oluyorsa yazıyordum Instagram story'e. Ne oluyorsa. Ya bok mal. Eşek gerizekalı Mika. Niye yazıyorsun? Anladın mı? Niye yazıyorsun? Yapıyorsan sus. Neyse işte. İşte bakın o kadar iyi niyetli ve safım ki. <laughs> Ya düşünün ya o kadar. Bu çocuk da storylerimi izliyormuş benim. Ve çünkü onun Instagram falan yoktu. Meğersem beni fake hesaptan takip ediyormuş. Seni püh Allah belanı. Seni sinsi köpek seni. <laughs> Beni fake hesaptan sen kalk takip et. Neyse ben story attım. Akşam uyudum. Akşam bir şey gelmedi. Sabah bir uyandım. <gasps> Ay arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar 38 tane belalı, 50 tane küfürlü bir mesajlar bana, Allah belanı versin. Oh my God. Geri zekalı piç. <laughs> Bana neler neler. Öyle şeyler yazmış ki bana. Ya ben sabah sabah bir de uykuluyum. Bildirimleri gördüm, mesajları gördüm, ben böyle <laughs> falan yani. Ama o zamanlarda tabii şey de değiliz arkadaşlarımıza, yani o kadar da etrafa çıkma konusunda şey değilim ve evimdeyim. Sabah <laughs> uyandım, annem de beni kahvaltıya çağırıyor. Direkt Hilal'e aradım. Hilal diyorum, baba bunları yazmış, baba baba. <laughs> Mesajları SS alıp SS alıp gönderdim. Ya sonra dedim ki ya ben ne yaptım? <laughs> Anladın mı? Ne yaptım anlıyor musun? Ne yaptım yani, ne yaptım? Parkta gördüm. Konuştum ve bunu story attım. Kötü bir niyetim olsa veya yılanlık çevirsem bunu story atmam. Giderim. <laughs> Ay Allah! Kafayı yiyeceğim bitch. Giderim şey falan yaparım, anladın mı? Şey falan böyle bana ondan sonra olay bitmiyor. Beni storylerine atmalar, işte Twitter'da bana disler atıp bir de Twitter'da bana attığı disse beni etiketliyor. Siz şu an neden Twitter kullanmadığımı tahmin edebiliyor musunuz? <laughs> Benim bir zamanlar Twitter'ım vardı ve öyle tweetler vardı ki ve benim de attığım veya birilerinin bana attığı öyle tweetler de hesabı toptan kapattım. <laughs> Çünkü dedim ki olmayacak. Şimdi bunu söyledim, inşallah eski tweetler gözükmez. Neyse gözükmez diye düşünüyorum. Neyse işte.
Bana tweetler atmalar, bilmem ne saldırmalar. Neler neler. Güya bir de her tanıştığımız insan diyor ki Mika beni aldattı. Abi aldatmadım, aldatmadım, aldatmadım. Ve ben zaten birini aldatacak olsam ondan ayrılır aldatırım. Ve bu çok gerizekalı. Mesela beni aldatacak birine de aynı şeyi söylemişimdir veya söylerim. Buradan söylüyorum. Beni aldatacaksan demek ki başka birine ihtiyaç duyuyor musun? Ya benden uzak dur, anladın mı? Storyleri biliyorsunuz benim attığım arkadaşım. Bir de kız, arkadaşımın arkadaşı aldattı ya. Bu kızla arkadaşım konuşuyor. Kız bir de diyor ki işte benim arkadaşım diyor geceleri nasıl uyuyorsun değil mi? Kıza dönmüş böyle yapıyor. Kocana sor. <laughs> Ay ben bunu gördüm böyle. Nasıl bir rezaletlik. Neyse sana bir şey söylemiyorum. Benim asıl gerizekalı arkadaşımdan bahsedeceğim. Bir de üzerine affettin. Bir de bana gelmiş ya diyor ki niye barıştın aşk diyorum. Yani çocuk şerefsiz çıktı yani artık belli. Diyor ki ay kendimi öldürürüm yapamam ben bunu çok seviyorum. Aşk öyle olmaz, olmaz. O öyle olmaz. Olmayacak yani. Sen onu affettiğin için veya işte o kötü şeyler yaptı ve sen yani kimse affederek değişmiyor arkadaşlar. Bu böyledir. Böyledir. Şerefsiz şerefsizdir. Kimse affederek değişmiyor. Bu kadar. Kendime frozen'lı yoğurt aldım arkadaşlar. <laughs> Ba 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 Elsa'ya bak, Elsa'ya bak. Bak. Aa. Aa. <laughs> Şey olayı vardı ya, bu olaydan aslında bahsetmeyecektim ama bahsedeceğim. Ya arkadaşım derse de niye bahsettin? Yani kalbi kırılırsa yapabileceğim bir şey yok. Çünkü böyle bir şey başıma geldi. Ve ben YouTube kanalında her şeyin başında bunu söyledim. Neyse bir kere biz arkadaşımla bir yere çıktığımızda eve geldiğimizde çocuğun onu birebir aldattığını duyduk. Şöyle oluyor arkadaşlar, karşı karşıya oturuyorlardı. Bu arkadaşım siz eminim tahmin ettiniz. Bu sözümle tahmin ettiniz ama. Yapacak bir şey yok. Karşı karşıya oturuyorlar bunlar. Eve girmeden önce akşam geldik. Ya ben de böyle hafif çakır olduğum için bir şeylerin farkında değilim. Eve geldik işte dedi ki bir bakalım dedi. Selim de adı sevgilisinin adı. Ne yapıyor, uyudu mu falan ya kıyamam kızı uyudu mu uyumadı mı diye onu soruyor. Bir yukarıya çıkalım dedi bakalım. Ben de gittim arkasından, kız gitti. Anahtarın bir tanesi kızda da var. Ama kız kapıyı açmadı arkadaşlar. Çünkü içeride ne olduğunu ben de biliyordum, o da biliyordu. <laughs> İçeridekiler de biliyordu. Arkadaşlar kapının önüne bir geldik. Zaten apartmanda bu ses yankılanıyordu. Kapının önüne geldiğimizde böyleler. Aa! <laughs> Böyle bak yemin ediyorum kız kapıya yaklaştı ama içeriden bu ses. <laughs> Ben ya zaten kapıyı açıp aslında şey yapacaktı. İçeriği bir rakaka koparıp dağıtacaktı ama dedim ki bırak.
Yani anladık zaten çünkü abuk subuk sesler de geliyordu, konuşma sesleri. <laughs> Siz anladınız ne olduğunu. Ay elim titriyor şu an anlatırken. Yani o anı yaşıyorum çünkü şu an. Aklıma geliyor. Dedim ki bırak boş ver yani. O an ben de çünkü kızın durumuna çok üzülmüştüm. Kızın böyle çok kötü olmuştu. Ki boş ver gel Allah belasını versin. Ben aldatıldım mı? Veya işte o mu oldu? Arkamdan bu mu oldu? Veya ben ona şey değer veya ben onu terk ettim diyelim. Salak ol ya pislik olduğu için. Geçerim köşeme, gebermesini izlerim. Derim ki geber. Geber. Böyle arkadaşlar, böyle yani. Bir de kusura bakmayın, benim için böyle pis diye ben merhamet göstermem. O yaşa kadar gelmiş, düşünün. O yaşa kadar gelmişsin. Hala bir bok öğrenememişse benim ilişkimde de bir bok öğrenemez. Bok boktur. <laughs> Yani boka bokumsu arkadaşlar. <laughs> Bu kadar basit. Ne kadar çok bok dedik. Fanteziler videomda şey demiş. Bu kadar şeyi <laughs> anlatıp anlatıp iştahlı yemen. Yemekten asla vazgeçmem. <laughs> Neyse arkadaşlar, buraya sosyal medya hesaplarımı bırakıyorum. Thanks for watching for videos girl. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.